Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Clash Royale videomuza daha hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bugün görmüş olduğunuz bu benim oluşturduğum bu hızlı PEKKA destesiyle oynayacağız arkadaşlar. Gayet güzel bir deste. Biliyorsunuz bunu daha önce videosunu çektik zaten. Gayet hoşuma giden bir deste. Lafı daha fazla uzatmayacağım. Videomuza geçelim arkadaşlar. Hem de iki evrim açık olduğu için beni ekstra rahatlatıyor ve yavaştan da 7000'i deneyeceğiz. Umarım başarılı olabiliriz arkadaşlar. Şöyle ilk maçımıza yavaştan geçelim. Evet. İlk rakibimiz geldi. Şöyle direkt ben fıçıyı sallayacağım abi, bakalım. Tomruk atacak büyük ihtimalle. O atmadı. O zaman bir tane yani yok abi, Pekka'yı sallarım, acıma. Hatta buzruğu sıçrarsa bir tane vurdu abi. Atmama hiç gerek yokmuş aslında. Ama küçük bir birlik atarsa diyeceğim ki Pekka'nın en büyük antilerinden bir tanesi olan Felaket Kulesi var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok, sorun yok. Bu arada şunu da söyleyeyim, desteği oklar aldım arkadaşlar. Oklar lazım oluyor. Çünkü fıçı atıyor adam, her türlü vurabiliyor. Fıçıya karşı ki denemeli olarak şöyle gördüğünüz gibi hiç vuramadı. Şöyle bir tane fıçı bıraktım. Biliyordum onu atacağını. Abi tomruk da varmış. Sorun yok. Küçük küçük vurduk abi onun şeyine. O hiç vurmasın diyeceğim ki orada bir tane evrimli PEKKA koydum. Şöyle arkadaşlar önüne de hatta bir tane şövalye. Niye? Ona vursun diye. Onlar orada oyalanırken bu bizim eleman da gidecek buraya vuracak. Evet. Böyle bir taktik geliştirdim. Ki gayet de başarılı olduk yani. Gayet de güzel vurduk. Has siktir. Anası lan arkadaşlar birazcık vuracak. Adam daha karlı çıktı abi. Ben ne anladım bu işten ya. Keşke en başta orada bir oklar sallasaydım. Gerçi sonra yine aynı hasar yiyecekti. Kanka iki tane vur, eşitleyelim. Bir tane daha vur lan. Bir tane. Tamam abi, öndeyim. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle yaptım. Hızlı refleks verirse hiç vuramaz. Çok temiz. Çok rahat, çok profesyonel. Ve şu an elimde bu da var. Bu da olduğu için Evet gör onu. PEKKA ye onu. Kanka onu kırın. Onu kırın. Kır kır. Şimdi ne olacak? <laughs> Şimdi ne olacak şimdi? <laughs> Kule gitti ki. Hatta şimdi ne olacak yani? Bana bunu açıkla. 1 2 PEKKA bir tane de. Oğlum PEKKA manyak bir şey ya. Hatta arttırıyorum. Arttırıyorum. Gelmez ama da yapacak bir şey yok. İşte arkadaşlar o felaket kulesini geçtikten sonra adam bize karşı hiçbir şey yapamadı. Yani çok yanlış attı. Çünkü kulenin karşısından, nehrin karşısından adamlarımız orada vurabildi. Doğru atsaydı Pekka'yı orada alırdı zaten. Ki 3 taca da giderdik yani. O hatasından sonra maç bir anda döndü. Adamda topçu var. Evet. Evet abi şaşırdık mı bu binici? Abi artık bıktım. Karşıma çok binici geliyor ya. Yani PEKKA var tamam ama böyle de olmaz baba ya. Arkadaşlar şöyle bir oklar. PEKKA hiç yoktan orada bir topu kırsan sorun yok baba. Adamın seviyeleri çok yüksek bu arada. Onu da 2.6 mı diyecektim ki. Bir tane vursun. Bir tane vurdu. Daha da vuramadı. Tamam yani. Onun kulesiyle eşit seviyeye geldi. Buz şeyinden, buz büyücüsünden bir tane bekliyordum ama bir tane. O bir tane daha vurdu abi bak. Tamam buz büyücüsü az falan vuruyor ama arkadaşlar yani onun vurduğu o 100 hasar bile çok değerli biliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar bir tane oklar salladım o bölgeyi. Zaten 2.6 var karşımızda. 2.6'nın bu arada videosunu da çekeceğim, onu da söyleyeyim. Çekeceğim ama yani abi. Heh, ona vuracağım, doğrusunu vur. Hayır. Ya PEKKA senin var ya bak gel. PEKKA şu atakta kendini affettirmen lazım. PEKKA bu atakta kendini affettirmen lazım oğlum. Bir tane gelmedi. Evet. Binici gelecek ki. Yok abi.
Bir tane vurdu. İki vurdu. Oğlum çok vurdu. Abi biniciye bir şey yapamıyoruz. Oğlum en bela desteleri yenen bir deste ya bu. Biniciye karşı bir şey yapamıyor şu an arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim. Gerçi biz fıçıyı adam akıllı kullanmadık şu ana kadar. Oğlum bak internet. Adam gibi çek. Oğlum sıçra. Hop. Gel lan şimdi. Gel lan şimdi. Gel lan. E gitsin o. E bu gitti ki. Ay maç bitti. Ne oldu şimdi? Ne oldu oğlum? Şöyle de yaptık bir tane. Oradaki sağdaki PEKKA Allah'a emanet. Ama evrimlisi gitti. Yapma. <laughs> Yapma. Yapma. <laughs> Oh bitti arkadaşlar. Gene alamazdı ama arkadaşlar. Gene bir şey atardım. Canı bir kalırdı ama. Olsun. Gayet güzel. Bu arada dediğim gibi yani 2.6 destesi denk gelmişken 2.6'yı da deneyeceğim arkadaşlar. Ama şu anlık bir PEKKA destesi çekmek istedim ki abi. Yani ben Pekka'cıyım, onu söyleyeyim. Seviyorum ki bu desteği de maxlamaya az kaldı zaten. Az kaldı da yani nasıl az kaldı abi. Şunları da yükselteceğim. Çok para istiyorlar abi. Para mara yok. Şu öfkeyi de 12 yapsak aslında çok süper olacak ama. Şu anda da yani işlevsel arkadaşlar. PEKKA zaten 15 seviye elit. Onu tamamen kartlar kitabıyla falan yükselttim arkadaşlar. Evet. İkinci rakibimizi de bulduk. İkinci rakip bu değil mi? Herhalde ikinci rakip. Arkadaşlar şöyle bir tane okları sallamayacağım. Belki başka bir şey daha atar. Arkadan bir tane buz büyücüsü. Artı bunu da atsam 6 iksir, 5 iksir, 6 iksir attık. O da oraya öyle attı. Biz de buraya goblin fıçısı koyalım. Yani tamam hançer düşesi olabilir ama hem canı az ya arkadaşlar hem de yani bir şey ona rağmen vurabiliyor. Arkadaşlar tamamen Pekka'ya güveniyorum. Şu an bunu bilmiyor var ya oğlum benim 14 seviye mega şövalyem var işte ne kadar yüksek seviyeli falan filan diyor. Arkadaşlar Pekka'yı mı destekleyeceğim onu mu? O vurdu zaten vuracağını abi, yapacak bir şey yok.
Oğlum az hızlı at lan. Pekka bir tane. Bir. Bir yattı. Çok süper. Ben abi yani sağdan yediğim hasarı misliyle aldım. Sorun yok o yüzden. Arkadaşlar sanki arka yatıyormuş gibi hafif öne doğru. Ki Mega Şövalye atarsa gene şey olsun diye dedim ama sorun yok. Abi ne yapacağız? İksir yok da. Çok süper. Şöyle şunu attım. Yeter ya. Evet yetecektir. Mega Şövalyesine saklayacağım Pekka'mı. Hemen atmayacağım. 2x'e de zaten yavaştan giriyoruz. Bu arada gider bu. Kuleye doğru gider. Ha. Orada birazcık vursun. Ulan şövalyeyi aldın sen. Gel. Arkadaşlar kuleye baksın yavru ejder. Şunu attım. Çok vuruyor. Çok vurmasın. Evet. Şimdi baba. Senin sorunun neydi? Oklarım var bu arada. İstediğini at. E. E. E yani ne oldu? Ve kale gitti, evet. Çok, çok rahat. Kule gitti hatta 3 taca gidiyor lan Pekka'ya bak. Aslanım benim be. Abi Pekka'yı seviyorum. Pekka manyak bir şey. Hatta şurada keselim onu direkt. Aksiyona gerek yok diyeceğim de. Alamazsın ki. Aynen kanka sensin, tamam. Ki sahayı da bayağı vurmuşuz arkadaşlar. Bir tane defte attım. Yalandan şu an yalandan kart atıyorum tamamen. Ortadan ne attım ki? Pekka zaten gitti orada herkesin arasından. Kuleyi de vurdu abi. Pekka'yı seviyorum ya. Pekka arkadaşlar. Doğru desteklediğiniz zaman çok süper bir kart. Ki birebir de Pekka'yı geçebilecek kart var mı? Var mı? Evrimli. Evrimleri saymazsak yok. Sadece şey vardır. Evrimli Mega Şövalye, o da geri ittirdiği için. Yoksa gene geçemez Pekka'yı. Gene 3. maçımıza da girelim. Belki Kıvılcım çok vuruyor. Yok abi, Kıvılcım'ın yana giderse bir tane vursa. Şu an arıyorlar ama arkadaşlar. Sorun yok. Şöyle bir tane fıçıyla başladım. Aman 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 aman. Destesi bayağı hızlı bu arada. Hızlı bir deste oynuyor belli ki. Evet.
Oradan bir tane prenses attı ama sorun yok. Beyler vurun lan birazcık. Allah'ınıza kurban lan size. Sorun yok abi, daha Pekka'yı çıkarmadık meydana. Okları bu yüzden aldım mesela. Şerefsiz. Ulan şerefsiz. Abi başlayacağım ama. Hiç vurmadılar lan, çok iyi. Arkadaşlar. Öfke bayağı vuruyor lan. Arkadaşlar bizim Pekka atağına çıkmamız lazım. Tek çözümü bu. Atağa çıkmamız lazım, yoksa bu sürekli gelecek böyle küçük küçük vuracak, gıcık gıcık. Okları buna saklayacağım. Heh baba sensin. Tamam baba sensin ya, tamam ha. Arkadaşlar o arkadan bir tane. O abi anti logbait oynuyor adam. Kanka sıçra. Sıçra. Buz ruhu seni var ya, buz ruhu. Sıçra artık, nesini bekliyorsun? Mal mısın nesin ya? O kadar adam arası. Bir şey demiyorum ya, bırak. Prensese bak, geri zekalı ya. Nasıl görmüyorsun? Yok abi adam. <laughs> Sol gitti. Evet arkadaşlar, galiba Pekka'yı durdurabilecek bir deste. Yok abi yani bir tık bizde de var. Bir tık bizim hayvanlığımızda da var. Şerefsize bak abi, o ne kadar gıcık şerefsiz bir şey. Çok güzel durdurduk onu bu arada. Hadi Pekka sıçra buz ruhu. Attım öfke. Evet arkadaşlar, Pekka'yı durduramıyorlarmış. Başlarım lan. Pekka vur şuna. Tamam baba. Bir Pekka'yı vurdurmamak için var ya, bir donunu atmadığı kaldı. Şöyle bir tane de öfke. Abi bunu çıkarmak istemiyorum. Bu maç bir ileriye kaldı anlaşılan. Şöyle attım. Gayet temiz. Şöyle bir tane de buz ruhu. Felaket kulesine karşı. Orada bir öfke. Yap artık. Artık sen de. Gidip ana kuleyi vurma. Oğlum ana kuleyi alamayacağım. Aslında bayağı vurdu da işte. Ana kule gelmez arkadaşlar maalesef şu anlık. Onu orada alın. Temiz. Vurma lan kuleye.
Evet, gör onu. Çok süper. Kanka onu al. Bravo. Yürü. Yürü. Ya bırakın bunu, bırakın. Oğlum illa Pekka'yı ana kulene mi oynatmak istiyorsun? Yani mal mısın? Sorun yok. Şöyle yapacağım. Arkadaşlar artık vurmamız lazım ama artık bir neticenin gelmesi lazım. Köprüden bastım direktmen Pekka'yı. Arkasına da bir tane şey. Buz ruhu. Buz ruhu sıçra. Buz ruhu sıçra. Buz. Sıçradı ama o abi. Anlamıyorum ben. Abi bayağı Pekka, artık Pekka vurman lazım. Vur oğlum. Vur oğlum lan. Vur oğlum lan. Pekka vur artık. Vur lan vur. <laughs> Vur artık şuna, vur vur. Vur artık. Pekka vur artık. Lan oğlum adam artık var ya varını yoğunu atıyor artık var ya. At şunu, vur vur. Vur artık. Ah. Şerefsiz, niye direniyorsun lan? Niye direniyorsun oğlum, niye? Adam olacaksın lan. Ah. Neyse arkadaşlar. Gıcık oldum adama ya. Yavaştan arkadaşlar 7000'e doğru geliyoruz ama bence bu bölüm burada bitirelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi 2.6'yı denemeye çalışacağım. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Çünkü bayağı yetenek isteyen bir deste. Umarım videoyu beğenmiştirsinizdir. Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.